Herkese tekrardan merhaba sevgili dostlar. Yeni bir Last Day rehberi videosuyla karşınızdayım. E, bu videoda e, karbon kompozitin e, nasıl elde edeceğinizi göstereceğim. Videoya başlamadan önce e, kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Bu sayede tüm videolarımdan haberdar olmuş olur. E, ayrıca bana destek olmuş olursunuz. Bir de videoyu beğenirseniz e, ayrıca mutlu edersiniz. Bugün e, sizlere karbon kompoziti elde etmenin tüm yollarını söyleyeceğim. Karbon kompozit e, gerçekten nadir ve değerli bir materyal. Elde etmesi zor bir materyal. E, özellikle silah modifikasyonlarında mavi ve pembe modlarda çok lazım oluyor. Ve tekne ve A T V bitirmeniz için de bayağı bir lazım olan bir materyal. Karbonu elde etmenin yollarından bir tanesi silah parçalamak. Özellikle canı full e, silahları parçalamak arkadaşlar. E, bakın burada yüzde on yedi şansla karbon kompozit vereceğini söylüyor. Tabi benim silah levelim otuz altı levelmiş. E, bu sizde düşükse, hele hele böyle bir iki levelse e, hiç çıkmama şansı var. Yani yüzde sıfır diye biliyorum. Ama siz silah levelinizi yükselttikçe bu şans daha da çoğaltıyor. Yaklaşık on silahtan iki üç tane geliyor bazen. Bazen on silahın onundan da gelmeyebiliyor. E, bu yöntemle silah parçalayarak karbon elde edebilirsiniz. E, ama elde etme hızınız yavaş olacaktır. Ama yine de e, seçeneklerimizden bir tanesi bu. Karbon elde etmenin ikinci ve en mantıklı, bir o kadar da en zor yollarından bir tanesi Bunker Bravo arkadaşlar. Bunker Bravo'yu temizlemek. Ee, eğer yeterince güçlü olduğunuzu düşünüyorsanız ve benim Bunker Bravo temizleme videolarımı izleyerek Bunker Bravo'nun ikinci katını temizleyip bayağı bir karbon kompozit elde edebilirsiniz. Ee, yaklaşık altı yedi tane falan veriyor ikinci katı temizlediğinizde. Tabii üçüncü ve dördüncü katı da temizleyebilirsiniz. Oradan da e, karbon kompozit geliyordu. Ama e, ikinci katı temizlerseniz e, en fazla ikinci katta veriyor galiba. E, hem diğerlerine göre en kolay olan da ikinci kat Bunker Bravo'da. E, beyaz modlu A K'lerle temizleyebilirsiniz. Bir e, askeri set, birazcık da kit e, ile beraber hızlı olmanız lazım ama. E, dediğim gibi Bunker Bravo temizleme videolarım var. Açıklama kısmına koyarım. Hatta kartlar kısmına da koyarım. Oradan izleyebilirsiniz. Yaklaşık bir yedi sekiz silahınız gidiyordu galiba.
E, o videoyu izleyerek daha ayrıntılı öğrenebilirsiniz. Şu an tam hatırlayamadım. E, ama Bunker Bravo'yu temizlemek mi? E, burada U yedi sekiz silahı temiz dönüştürmek mi derseniz kesinlikle Bunker Bravo. E, hem orada ekstra çok güzel malzemeler de elde ediyorsunuz. Hem burada sekiz tane silah dönüştürseniz altı tane karbonun çıkacağı kesin değil. E, o yüzden Bunker Bravo'nun ikinci katını temizlemeyi öğrenirseniz, e, çok rahat bir şekilde karbon kasabilirsiniz. Ben Bunker Bravo'yu temizleyemiyorum, e, çok fazla silahım da yok, burada dönüştürmek de istemiyorum diyorsanız üçüncü yolda arkadaşlar, e, limandaki kutu arkadaşlar. Limandaki, e, posta görevlerini yapıp, e, oradaki anahtarı alıp, e, açtığımız sandığın içinden de, e, karbon kompozit elde ediyorsunuz arkadaşlar. Tabi o anahtarın seviyesi yükseldikçe daha fazla karbon elde ediyorsunuz. Mesela ilk levellerde iki tane verirken üst levellerde dört tane, beş tane, altı tane, e, verdiği oluyor. Tabi level arttıkça, e, bu barın dolması da arttığı için, e, o anahtarı elde etmesi, e, her seviyede daha zor hale geliyor. Karbon kompozit için, e, bu üç yol mevcut. Başka bir şekilde elde edemiyorsunuz. E, bir de ekstra olarak sezonlardan bazen ödül olarak size karbon kompozit verdiği oluyor. Eğer sezonunuz aktifse şu an, e, ödüllerine bakın. Belki karbon kompozit var olabilir. E, oradaki görevleri yaparak da karbon elde edebilirsiniz. Bana göre en mantıklısı Bunker Bravo'dan elde etmek. E, bir diğer mantıklı yol da, e, limandaki kutu. Bu iki yolu uygulayarak çok hızlı bir şekilde karbon toplayabilir, silahlarınızı modlayabilir, A T V'nizi ve teknenizi tamamlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.